Mikser T V'den herkese merhaba. C Z N Burak'tan yürek yakan Taha Duymaz paylaşımı, keşke görseydin kardeşim. Ünlü isim C Z N Burak, Kahramanmaraş ve çevre illerinde meydana gelen deprem sonrası enkaz altında cansız bedenine ulaşılan fenomen Taha Duymaz ile ilgili yürek yakan bir paylaşımda bulundu. Kahramanmaraş'ta ve çevre illerinde meydana gelen iki büyük depremde binlerce kişi hayatını kaybetti. Hatay'da enkaz altında iki kız kardeşiyle birlikte enkaz altında on iki gün boyunca kalan sosyal medya fenomeni Taha Duymaz'ın cansız bedenine günler sonra ulaşılmıştı. Enkazın başında günlerce bekleyen birkaç gün önce acı haberi sosyal medya hesabı üzerinden böyle vermişti. Arkadaşlar, Taha Duymaz ve kardeşleri Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Tüm sevenlerine ve ailesine tekrardan başsağlığı diliyorum. C Z N Burak, Taha Duymaz'ın vefatının ardından eski bir videosunu yayınlayarak, herkesin seni ne kadar çok sevdiğini keşke görseydin kardeşim, notunu düştü.